Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Tabii ki de dediğim gibi diğer videomu izlemeyi kesinlikle izleyin. Kesinlikle ama kesinlikle izleyin. Şu karşı bir adam var ya, hani bizi gizli gizli izleyen bir adam vardı. Bugün onun evine gidiyorum. Evet, onun evine gideceğim. Vallahi korkuyorum ama neyse. Bu arada arkadaşlar adam evine bir şeyler yaptırmış. Hemen inceleyelim evini. Yani şöyle göstereyim. Lan şarjım bozulmuş. Neyse boş ver. Arkadaşlar az önce bir video çektim. Şarj gitti bir anda. Yani şarj %15 kaldı. %15 kaldı. Şarjı taktım. Video kamera gitti yani. Sinirlendim şimdi ya. Tekrar çekiyorum. Valla bayağı çekmiştim videoyu da. Tekrar çekiyoruz valla. Eğer bu videoyu izliyorsanız videom güzelce gelmiştir size demektir. Neyse hadi boş ver. Yapalım şimdi, dur. Gördüğünüz gibi. Adamın evine girelim. Arkadaşlar şu an bu taraftaki kapıdan giriyor. Şuna bakın bakın. Adamın gizli yer yaptığı şeyler, neyse. Şuradan girelim bakın. Ne bu ya? Ay kan bu. <coughs> Gerçekten kan bu. Bir tane burası mı? Of, çok kötü kokuyor burası. Şu varili açayım. Oha. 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 16 tane bakır. 2 tane amatist. 2 tane zümrüt. Bu ne? Çok iyi. Çık buradan. Çok kötü kokuyor. Allah. Düşün, bu ne? Burada bir gizli yer yapmış. Burası neresi? Oha. Neyse, hadi devam edelim. Bari. Burada bir şey olabilir mi peki? Arkadaşlar bu arada şarjım çıktı. Ha, niye bunun üstü çıkıyor? Neyse. Bunu ben bakarım ne olduğuna. Ama bir de video çekeceğim yani.
Değil. Şimdi tekrar gidelim. Oradan yukarı çıkış yoktu gördünüz. Lan yine çıktı ama neyse ya, dur takayım şunu. Oğlum ne olmuş buna ya? Şarj cihazını. Arkadaşlar şarj cihazını hani takarken böyle kare bir yer oluyor ya. İp gelir ta böyle en küçük böyle olur. Tam şey şarj yerinin, tabletinin, telefonun şarjın girdiği yer var ya. Öyle büyüklük olur biraz şöyle kare gibi. Ama belki anlatamamışımdır. Orası üstü çıkıyor onun. Yanlış mı? Neyse. Bir daha. Burası bodrum gibi, neresi burası? Oh, bu ne böyle? Bunlar ne? Ceset. Oh, bir sürü kafa ve kan. Bu ne? Arkadaşlar. Oh. Buradan lan. Ha, buradan kaçmalıyım. Hey, sakin. Merhaba Kaan. Hey, hey, sen ismini nereden biliyorsun ve kimsin? Ben her ismi bilirim. Öğrenmeye çalışma. Lan. Niye gidemiyorum ben? Hareket edemiyorum. Seni geldiğin günden beri izledim. Yaptığın her şeyi izledim. Niye? Ha, niye izledin beni? Ben sana ne yaptım? Sana zarar mı verdim? Hayır. Ben bu köye yeni gelenleri çoğunlukla öldürürüm çünkü de ondan. Neden? Yeni kişiler sevmem. Tanımadığım için. Bekle. Heh, bekle dur. Ne oldu? Söyle çabuk. Ne olduğunu söyleyeyim mi? Söyle. Çok önemli bir şey. Kaç. Gel buraya. Çekiyor. Bırak beni, bırak beni. Gel buraya. Kaç. Motorlarım nerede? Motorum nerede? Yok. Arkadaşlar. Oh. Ölümden döndük. Ölümden döndük bildiğimiz. Ben oraya bir daha gitmem. Gitmeyeceğim. Neyse şu aldığımız eşyaları buraya koyalım. Of, zengin olduk be. Bunlarla bir ev falan alabiliriz güzel ya. Bu ne ya? Bu evde kalmayacağım artık köyde. Konak zaten bu. Bir ev yaptıracağım. Neyse arkadaşlar, artık video bu kadar olsun. 5 dakika olmuş. Biraz kısa olmuş ama bilmiyorum yani, adamın evini inceledik. Gördüğünüz gibi. Bu arada videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın ha. Evet şu an.
Telefonum da yok ki ya yanımda. Benim ne güzel telefonum vardı. En eski videomu hatırlarsanız bir tane altın yerine gitmiştik. Orada telefonlarım vardı, ne güzel ya. Hepsi gitti onların. Tüm eşyalarım alındı ya. Şu yeni Allah'ım tüm eşyalarım ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Yeni telefon alırız bunlarla herhalde. Değil mi? Yani alırız. Git. Hadi bakalım. Daha gitti. Arkadaşlar tamam. Yani iyi oldu bence, video güzel oldu. Adamın evine gittik gördüğünüz gibi. Yalnız ben bu Creeper'dan kurtulmam gerekiyor. Yani. Koş koş, tamam koş. Aa. Arkadaşlar adamın evine gireyim mi girmeyeyim mi? Tekrardan. Hadi giriyorum tekrardan bakalım. Hadi girmeyeceğim ya. Ben söyleyeyim de. Açılmıyor ki zaten. Allah. Arkadaşlar ben videoyu burada kesiyorum. Polisleri çağıracağım. Birisine söyleyeceğim. Arkadaşlar şu an Creeper'ı halledip geldim videoyu. Şimdi bir köylü bulacağım. Yanlış söylemişim. Creeper'ı hallettim. Konuşamadım ki. Tamam, şimdi köylü bulmalıyız burada. Kimse var mı? Kimse var mı? Allah, bir şey yaptık. Çok da bağırmayayım. Kimse var mı? Rahatsız olsunuz. Yok. O zaman gidelim. Arayalım. Şu şeylerin üzerinde dolaş. Allah. Neyse devam edelim bakalım. Kimse var mı? Hey. Allah Allah. Ulan sen kimsin? Neden yok? Pardon, pardon, pardon. Arkadaşlar yanlışlıkla gol. Aa, bir şey diyeceğim. Şey. Şurada golem abi gelmezse bana doğru. Abi golem abi ne yapıyorsun ya? Sen bana vurdun. Ben vuranları direkt döverim. Abi yanlışlıkla vurdum ben sana. Olsun. Git buradan ya. Bu iyice kafayı yemiş ya. Ya tavşan eti geldi. Ailenin kirli herhalde. Çok da acıktım ya. Neyse yemek yerim ben. Golem abi. Arkadaşlar öldük. Evet öldük gördüğünüz gibi. Evet güzel. Allah dur lan. Çıktı yine bak, yine çıktı şurası arkadaşlar, anlamıyorum ya. Dur şu. Golem abi ama ayıp ediyorsun bak ha.
Sinirlendim. Ben anlamam abi. Seni polise şikayet ederim bak. Neyse devam ya, boşver. Golem abi boşver ya. Hemen şeye gidelim. Oğlum arayalım ya, nerede bu adam? Az önce bulduğumuz. Abi neredesin? Ya bu adam. Köyde de tek bu adam var mübarek. Abi. Herkes çalışıyor mu acaba? Abi burada mısın? Kim bir burada mı? Ha, abi. Ne oldu? Çalışıyoruz burada. Abi bir şey diyeceğim. Dur dur dur. Ne oldu? Ya benim evimi biliyorsun değil mi? Sen yeni gelen kişi misin? Evet oyum. Şey benim evimin önündeki bir adam yaşıyor, onu tanıyor musun? Ha, onu muhtara sor. Onu ben söyleyemem sana. Tamam. Abi oraya polis çağırabilir misin? Benim telefonum yok da. Tamam, iki tane hemen çağırırım, sen bekle. Tamam. Tamam. Ya adam niye hemen söyle. Boş ver, hadi gidelim. İlk polisler gelince ben kaydı açarım zaten. Hadi bakalım. Görüşürüz, bay bay. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi polislere inceleme yapıyor evde. Artık ben kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir dahaki videolarda görüşürüz.